İmdat, imdat, yangın var.
Hayır, sonra.
Sonra mı, daha bekleyeyim mi?
Bitti.
Bitti mi? Tamam. İmdat, imdat, yangın var. Yetişin, itfaiye nerede? Bir tır arabası geliyor. İnanmıyorum. Tır arabası. İçinde itfaiyeler mi var? Hemen itfaiye arabalarını indir ve bana yardım et.
Evet.
Çabuk, çabuk. Yollardan geçmen gerekiyor. Buradan, buradan yangına gidebilirsin. Evet, yangın yerine geldin. Çabuk müdahale et. Helikopter mi geliyor? Helikopter su alsın. Yangın yerine gelsin. Başka, başka, başka nerede yangın var? Ama sen yangının üstüne oturmuşsun Meriç. Yangının üstüne oturma. Bak her yer yanıyor. 1, 2, 3, 4 tane, 5 tane yangın var. Çabuk yardım et. Helikopteri yerine koy ve havalandırmaya başla. Evet, evet, evet. Evet. Suları dök, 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 dök. Çabuk bana yardım et. İtfaiye arabası nerede kaldı ya? İtfaiye arabası nerede kaldı? Çabuk onları yollara koy. Çabuk, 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 çabuk. Evet. Buradan, buradan, buradan geliyor, geliyor, geldi. İtfaiye geldi. Çabuk yardım et itfaiye. Çabuk yardım et. Yanıyoruz, yanıyoruz. Evet, suları al. Helikopter havalanıyor. Evet. İtfaiye. Başka yerde de yangın var. İtfaiyeci başka yerde de yangın var. Bir sürü yangın var. Neden bu kadar çok yangın çıkmış ki? Bilmiyor musun? Sorarız onlara neden bu kadar çok yangın çıktı diye. Hadi suları al, çabuk suları al. Evet. Git uç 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 uç. Bak orada en köşede bir tane yangın var. Söndür o yangını. İtfaiye arabası nerede? Burada. Yardıma geliyorum. Viyu, viyu, viyu. Evet. Nasıl geldin sen öyle ya? Ne aldın öyle? Yangını söndürmek için mi aldın onu? İnanmıyorum. Yangın onunla söner mi?
Ne?
İçinde su mu var onun?
Hayır.
Yok mu? Çabuk yangını söndür. Çabuk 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 çabuk. Bu da bir yangın söndürme yöntemi sanırım Meriç. Doğru mu? Yangını mı söndürüyorsun sen şimdi?
Oldu işte.
Oldu, bitti mi? Çak! Görüşürüz. Biz yangını söndürdük.